Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınıza göre viral olmuş tiramisu toplarını yapıyorum. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Beklediğimden çok daha iyi oldu gerçekten. Sizleri hiç bekletmiyorum. Hemen tarife geçiyorum.
Öncelikle sesim için özür diliyorum arkadaşlar, çünkü biraz sesim kısıldı. E, rondomuzu alıyoruz. İçine kedi dillerimizi yerleştiriyoruz. Rondoyu sadece bu aşamada kullanıyoruz bu arada. Başka hiçbir aşamada kullanmayacağız. Sadece kedi dillerini çekerken kullanıyoruz. Rondodan bir dakika kadar çektirmeniz yeterli olacaktır. Bakın kıvam aynı bu şekilde oluyor. Yapmaya başlamadan önce mutlaka önünüze iki tane kase alın. Bir tanesi derin olsun. Ee, bir tanesinin içine gördüğünüz gibi pudra şekeri ekliyorum. Tamamen bu yoğurma işlemi olacak çünkü. Diğerini de kakaoyu ekleyeceğim. Birazdan göreceksiniz. Pudra şekerini ekledikten sonra labne peynirimi de ekliyorum. Bu arada arkadaşlar benim bu tarifte başıma şöyle bir şey geldi. Şimdi detaylı anlatacağım size. Ee, ben internetten bir arkadaştan bakmıştım tarifine ee, ve yaptığım zaman hiç güzel olmadı. Çok cıvık oldu hamurum. O yüzden ben size açıklamalarda net bir şekilde, güzelce, detaylı bir şekilde e, gramajlarını vereceğim. Lütfen ona göre yapın. Normalde tiramisu tariflerindeki gramajları biliyorum ama bunu ilk defa viral olduğu için yaptığım için gramajlarını internetten bakarak yaptım ben de. Ama gördüğünüz gibi hamurum böyle biraz cıvık oldu. Ee, şimdi burada katı <laughs> görüyorsunuz birazcık daha ama ben ekstradan e, malzeme almak zorunda kaldım videoda. O yüzden şu an istediğim kıvama eriştim. Bütün detayları açıklamaya yazacağım. Ee, ben iki katı malzeme kullandım. Normalde iki yüz gram kedi dili kullanılması gerekiyorken ben dört yüz gram kullandım gibi düşünebilirsiniz. Yani her şeyi iki katı kullandım. Tarifi o şekilde yazacağım ama eğer siz kendinize göre ya da böyle iki üç kişilik yapmak istiyorsanız e, onları yarı yarıya ekleyebilirsiniz. Yine tarifte zaten ben size detaylı bir şekilde açıklamalarda yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde minik minik toplar yapıyorum ama bu tamamen aslında göreceli. Yani ben e, bu boyutta istedim. Siz isterseniz daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz.
Bakın hamurun kıvamı, yani kedi dillerinin kıvamı gösterdiğim şekilde olmalı. Aksi takdirde hamurlarınız kakao ile bu şekilde olmaz. Çünkü denendi. <laughs> Videonun en başına denedim. Gerçekten direkt böyle kakaoya yapışıyor. Hiç hoş bir kıvam olmuyor. Ee, burada fazla olduğu için tabii malzeme, ben başka bir kase getirdim arkadaşlar. Anca sığdı çünkü. Şimdi yapmaya devam ediyorum. Yine o kenarda duruyor çünkü arkadaşlar o kadar bol yaptım ki e, iki tane tepsi oldu resmen. Burada her şeyi iki katı kullanıyorum demiştim. Kakaoyu da daha fazla kullandım tabii. Bakın ara ara böyle sallayın. Çünkü e, bu şekilde salladıkça yer de açılıyor diğerlerine. Şimdi birkaç tane daha yapıyorum ve artık sonlanıyor. En uğraştırıcı kısmı zaten burası. Diğer kısımlar gerçekten çok basit. Beyaz çikolatayı da normal tarifte yetmiş gram kullanılıyor ama ben e, bu tarifte her şeyi iki katı kullandığım için yüz kırk gram kullandım. Benmari usulü de eritiyoruz arkadaşlar. Şimdi kremamı ayrı bir temiz bir kaba alıyorum. Yine burada da her şeyi iki tane <laughs> kullanıyorum. Kremayı bir iki dakika çırpmanız gerekiyor. Bakın şimdi yoğunluğuna, görüyor musunuz aradaki farkı? bir iki dakika içerisinde bu şekilde oluyor. Ben o sırada yani en sona bırakmadım e, benmari usulü eritmeyi. Çünkü birazcık ılıması gerekiyor çikolatanın arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Yani tarifin en sonuna bırakmayın. Şimdi labnemi ayrı bir kaba alıyorum. Yine ben her şeyi iki katı kullanıyorum tabii. Ama bakın yaparsanız mutlaka açıklamalara bakarak yapın arkadaşlar. iki tatlı kaşığı kadar da kahvemi ekliyorum. Şimdi pudra şekerimi de ekliyorum. Pudra şekerini düzgünce dengeli eklemek çok önemli, yoksa çok şekerli olabiliyor ya da çok şekersiz de olabilir. Dediğim gibi mutlaka ama mutlaka açıklamalara bakın. Her tarife de güvenmeyin <laughs> lütfen. Çünkü benim başıma gördüğünüz gibi neler geldi yani tarifte. Bu şekilde birazcık karıştırdım. Ee, her tarafa toz bulaşmasın diye. Sonra böyle bir dakika kadar çırpmam yeterli oldu. Bunu çok fazla çırpmadım. Şimdi malzemeleri yavaş yavaş ekliyorum. İlk önce çikolatamı ekliyorum. Sonrasında ise kremamı ekliyorum. Ve bunları güzel bir şekilde spatula ile karıştırıyorum. Ama içime sinmediği için ben böyle tekrardan çırpıyorum. Çok daha güzel oldu kıvamı bence. Bakın görüyor musunuz? Asıl buzdolabından çıktıktan sonra görünümü o kadar güzel oluyor ki kıvamı. Buzdolabında ben üç dört saat kadar dinlendirdim arkadaşlar bu arada. Ee, dinlendirmek gerçekten çok önemli ve bu tarifin olmazsa olmazı diyebiliriz. Şimdi bakın kıvamına.
Ben hatta inanamadım nasıl güzel bir kıvam diye, böyle köpük köpük oldu. Ve gerçekten yerken de inanamayacaksınız tadına. Yani o kadar güzel ki ağzınıza böyle bulut gibi gidiyor. Böyle köpük köpük oluyor. Şöyle ben beş tane koydum. Yani bu şekilde düzenlemek istedim kaselerimi. İstediğiniz şekilde kase kullanabilirsiniz. Ben iki yemek kaşığı kadar kaseme kremamdan koymayı tercih ettim. Ve iyicene düzeltiyorum. Sonrasında tiramisu toplarımı üstüne ekliyorum. Ben beş tane ekledim. Yine herkesin zevkine kalmış. İsterseniz daha fazla ekleyebilirsiniz. İsterseniz daha az ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza göre yapabileceğiniz bir şey. Ben normalde sekiz kase kadar yaptım ama ben her şeyi iki katı yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz ve ben çok beğendim görünüşlerini. Normal oranlarda yaparsanız, her şeyi açıklamaların yarısı kadar yaparsanız dört tane kase kadar çıkacaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar şekil olarak evet güzel ama bakalım tadı nasıl? Videolarımda en sevdiğim bölüme geldim. <laughs> Tadım aşamasına. Kendime farklı bir kaseye koydum. Çünkü şu tiramisu toplarından bir böyle on tane kadar arttı. Biliyorsunuz videoda anlattım ben. Ee, birazcık bol yapmak zorunda kaldım. Ee, dibinde de azıcık kalmıştı. Bunu ekledim. Diğer kaselerim ayrı. Bu da tadım için. Hemen bakıyorum tadına. Haydi bakalım. Şöyle biraz kremasından aldım. Birazcık şu toplardan aldım. Hmm. Çok güzel. Kreması o kadar hafif ki böyle şey e, köpük yiyormuşsunuz gibi, böyle köpük köpük, böyle bulut gibi ağızda bir anda yok oluyor. E, tiramisu topunun tadı da böyle hemen arkasından geliyor ve inanılmaz güzel oluyor. Ha, bir dakika, bir tane daha yiyeceğim. Bakın. Şöyle bakın, zaten görüyorsunuz, o kadar güzel ki. Mis gibi kokuyor. Ay, çok güzel olmuş. Vallahi kim viral ettiyse iyi ki de etmiş. İnanılmaz beğendim. Mutlaka yapın. Zaten çok kolay bir tarif. Gördüğünüz hemen böyle bir on dakikada yapabileceğiniz bir şekilde. Sadece biraz sabretmek gerekiyor. O da şu yüzden buzdolabında bekletmek gerekiyor. Böyle üç dört saat bekleseniz bile yetiyor. Kim viral ettiyse gerçekten iyi ki viral etmiş diyorum yine. Ee, ve videomun da sonuna geldim. Ee, siz de bu tarifi denerseniz mutlaka yorumlara yazın. Ama e, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka açıklamalarda belirttiğim gramajlara dikkat ederek yapın. Çünkü ben farklı gramajlarda yaptım. Başkasının tarifine baktım. Gerçekten hiç güzel olmadı. O yüzden böyle bol bol yaptım.
Gerçi akşam da misafirim gelecekti, iyi oldu ama yine de siz açıklamalara bakarak düzgün şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Eğer siz de yaparsanız mutlaka yorumlara bekliyorum arkadaşlar. E tabi videomun da artık sonuna geldim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaptıkça benim videolarım sizin karşınıza çıkacaktır. E, bu sayede bana destek olmuş olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok güzel, mutlaka yapın.